Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Sevgililer Günü. Sevgililer Günü geliyor. Hediyeler hazır mı? Sevgilin olsa dert, olmasa dert. Olmasa insanoğlu sevgiye muhtaç. Diyeceksin ki benim elimi tutacak biri yok mu? Sıcaklığını hissedeceğim biri yok mu? Sevilmiyor muyum ben? Safım ben. Olsa nazı kaprisi bitmez. Kıskançlığı ya da sen kıskanırsın. Şans işler. Bu işler tamamen şans. Neyse fazla konuşmayayım da bir şarkı patlatayım size. Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldu sandın. Ansızın içini açtın, yapma dedim yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim yaptın gönül. O bir yolcu sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı. Gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı. Gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül. Evet, görüşmek üzere. Sevgililer gününüz kutlu olsun.